Merhabalar herkese. Matematiğe nasıl çalışmalıyım adlı on iki maddelik bir slayt hazırladım. Bu on iki maddenin birçoğu diğer dersler için de geçerli. Ee, bazıları ise sadece matematik için önemli. Matematikte yapmamız gerekenleri söyledim. Dikkatlice hepsini sonuna kadar izleyelim bakalım. Şimdi birinci olarak matematiği öğrenebilirsin. Bu çok çok önemli bir madde. Matematiği öğrenebilir miyim? Çünkü en çok sorulan soru bu bana. Öğrenebilir miyim? Ben yapabilir miyim acaba? Öğrenebilirsin. Öğrenebileceğin, yani sonradan da kazanabileceğin bir derstir aslında, tamam mı? Yani bu sadece doğuştan kazanılan bir yetenek değil. Tabii ki genlerinde vardır. Fakat sonradan da kazanabilirsin ve bunu maksimum seviyeye çıkarabilirsin. Birinci olarak bunu aklından çıkarmaman gerekiyor. Ön yargılarını bir kenara bırakman gerekiyor. Ön yargın olmayacak matematiğe karşı korkulu rüyadır genellikle. Sınavlara gelindiği zaman matematik sorusu çözülmek istenmez pek. Onun dışında matematik öğretmenlerinden uzak durulur. Genelde matematik öğretmenleri sevilmez. Bu normalde sadece öğrencilerden kaynaklanan bir sorun değil aslında. Bu bizle, matematik öğretmenleriyle de alakalı. Demek ki sevdirememişiz. Bugüne kadar matematik sevdirilememiş ki sınavlarda zaten bakıyorsun e, kırk tane matematik sorusundan ya da otuz tane ya da yirmi tane matematik sorusundan üç ya da dört tane netle matematik öğretilmeye çalışılmış. üç dört net yapılabiliyor. Bu da bizim için büyük bir sıkıntı. Üçüncü olarak ne işime yarayacak ki zaten sorusu. Bu soru çok soruluyor. Yani özellikle ben matematik anlattığım zaman, sınıfa girdiğim zaman herhangi bir şey yazıyorsan, işte, e, örnek veriyorum, köklü sayılar konusunu anlatıyorsun ya da daha zor bir konu. Trigonometriden başladım ya da türev, integral konusunu anlattığın zaman büyük sınıflara. Hocam bu konu ne işime yarayacak ki zaten dediğin anda zaten o konuyu öğrenemiyorsun. Sıkıntı oluyor. Çünkü sen beynine öyle bir mesaj veriyorsun. Ne işime yarayacak ki zaten? Sen bunu öğrenme diyorsun beynine. O da zaten seni dinliyor, öğrenmiyor. Bunun yerine ne işime yarayabilir, bana ne gibi faydası olabilir diye sorarsan mantık kurmaya çalışırsın. Zaten bunu araştırabilirsin. Matematiğin günümüzde kullanım alanlarıyla alakalı videolar da var. Bunu ben de çekeceğim. E, matematiği günümüzde kullanabileceğin alanlar var. Bunları araştırabilirsin. Şu anda internetteki Google araştırma sayfasında ne sorarsan zaten sana cevabını veriyor.
Dördüncü olarak matematiği öğrenmek için ilk adımı senin atman gerekiyor. Çünkü karşından bekleme. Beklersen çok beklersin. Matematik kendiliğinden öğrenilmiyor. İlk adımı senin atman gerekiyor. Heveslenmen gerekiyor. Eğer bir sınava gireceksen en büyük ön yargın şu oluyor aslında. İşte matematikte yirmi soru var deniyor bana. Mesela matematikten beş tane yapsam yeter, on tane yapsam yeter. Böyle dersen beş tane on taneyi zaten geçemezsin. Adım atman gerekiyor. Matematiği full çekeceğim, yirmide yirmi yapacağım ya da otuzda otuz ya da kırkta kırk yapacağım dersen zaten elinden gelenin en iyisini yapmış oluyorsun. Aslında bu durumda ilk adımı atmış oluyorsun. Bırakma. Hiçbir zaman bırakma. İlk adımı sen at, kendiliğinden gelecektir. Pes etme sakın, mutlaka senin anlayabileceğin şekilde anlatabilecek bir matematik öğretmeni vardır. Bu bütün dersler için geçerli. Ben matematik videosu çektiğimden dolayı kendi dersime adapte ettim bunu. Bütün dersler için, yani sevebilmelisin. Fizik dersi içinde, Türkçe dersi içerisinde, yani bütün derslerde açıkçası net oranımız düşük. Ama bu genelde pes etmemizden kaynaklı. Mutlaka hayatının bir döneminde senin sevebileceğin, sana özel anlatabilecek bir matematik öğretmeni bulabilirsin. Her öğretmenle her öğrencinin kimyası uyuşmuyor maalesef. Yani baktığın zaman ne kadar kendine güvenirsen güven, girdiğin zaman bir sınıfa otuz kişilik, kırk kişilik bir sınıfta seninle kimyası tutmayan mutlaka üç dört kişi çıkabiliyor. Yani ne kadar iyi bir öğretmen olsan dahi demek istiyorum. Bu şekilde. Ha, yani önemsemezsen bir öğretmen olarak karşındakileri zaten önemsemezsen kimse senden bir şey anlamaz. Ama önemsesen dahi kimyası tutmayan öğrenciler olabiliyor. Ama demek istediğim pes etmeyeceksin. Mutlaka sevebileceğin bir öğretmen olacak ki zaten çok şanslı bir dönemdesin. İnternet ortamında, özellikle YouTube'da istemediğin kadar matematik öğretmeni var. İstemediğin kadar matematik konuları arat-, anlatan, detaylı bir şekilde anlatan, kısa yollarını gösteren, matematiği sevdiren öğretmen var. Bunlardan bir tanesi mutlaka senin öğretmenin olacaktır. Buna dikkat et. Dediğim gibi bu sadece matematik için geçerli değil. Yabancı dil öğrenemiyorsan mutlaka yabancı dili sana sevdirebilecek bir öğretmen vardır. Asla pes etme. Altıncı maddede dikkatle özümseyerek dinle, önemli yerleri hızlıca not al. Şimdi not al dendiği zaman en büyük yanlışımız komple hocanın ağzından çıkan her şeyi yazmak. Bu değildir. Bunu bir tane öğrencim ilk dersimde, ilk özel dersimde sormuştu.
Ben derste bütün öğretmenin ağzından çıkan bütün her şeyi not alıyorum ama yine de bugüne kadar başarısız oldum demişti. Zaten başarısızlığın kaynağını aslında kendisi biliyordu bu. Buydu yani. Ağız, öğretmenin ağzından çıkan her şeyi not alırsan öğretmeni dinleyemiyorsun zaten. Not alacaksan hızlı bir şekilde not al. Hızlı bir şekilde not alırsan toparlaman kolay olur. Kısa kısa notlar al. Tekrar ettiğin zaman zaten hafızana yerleşir. Uzun uzun anlatabilirsin. Görsel hafızana yazmaya çalışacaksın. Çok çok önemli. Özümseyerek dinle. Dikkatli bir şekilde dinle. Aklın başka bir yerde olmasın. Başka şeyleri düşünme o an. Yedinci maddede derslerde öğretmenin verdiği örneklere dikkat et. Bunu sürekli söylüyorum ben. Ne demek istiyorum burada? Bir öğretmen senelerini vermişse matematiğe senelerdir defalarca sınav görmüştür zaten. Bütün branşlarda, bütün sınıflarda sınav görmüştür. Dolayısıyla o sınavda çıkan sayılara, sorulara dikkat etmiş ve hafızasına yazılmıştır. Tahtaya yazdığı örneklere çok çok dikkat et. Özellikle ben her zaman şunu söylerim, öğrencilerime derim ki eğer aklımdan bir şeyleri, bir konuyu tahtaya yazıyorsam bu çok çok önemlidir. Aklıma yerleşmişse mutlaka defalarca kez sınavlarda sorulmuştur, karşınıza çıkacaktır. Buna dikkat et. Sekiz bizim en çok korktuğumuz, yapmadığımız konu aslında. Anlamadığın konu ve soruları anında sor. Bunu anında sorarsan faydasını görürsün. Daha sonra sorma, erteleme bunu. Anında sorarsan kısa kısa notlar alabilirsin belleğine, öğrenmiş olursun. Erteleme sakın. Soru sormak için sorma. Yani bazen böyle söylediğin zaman saçma sapan şekilde sorular da sorulabiliyor. Örnek veriyorum sana. Yani sadece soru sormak için değil, anlamadığın konu ve soruları sor. Tamam mı? Anlamadığın konu ve soruları sorduğun zaman sana hiçbir öğretmen bir şey demez, kızmaz. Bir öğretmen sana soru sorduğun için kızıyorsa zaten o öğretmen değildir. Mesleğinden bıkmıştır, senelerdir o mesleği yaptığından dolayı uzaklaşmıştır. Ya da sadece ticari olarak bu işi yapıyordur ki zaten fayda alamazsın ondan. Dokuzuncu maddede kısa yol formül ezberleme. Kısa yol ve formül ezberleten kişilerden de uzak dur. Şimdi şöyle, kısa yollar önemsiz mi? Hayır. Formüller önemsiz mi? Hayır. Bundan bahsetmiyorum. Sadece sebep-sonuç ilişkisi kur. Bir kısa yol öğrendiğin zaman bunu nasıl anladın? Nasıl öğrendin? Bir formül yazdığın zaman ya da kendin türettiğin zaman bunu sorgulayabilmelisin. Nasıl yapabiliyorum ben? Bu formülü nasıl oluşturdum? Onun dışında sadece ezbere girer. Kısa yol ve formülleri ezberlersin ve belli bir şeyden sonra aklından çıkar, gider, unutursun. Bu da pek bir işine yaramaz.
Onuncu maddede gün içinde işlediğin konuları sesli tekrar et. Çok önemli, bu bütün dersler için önemli. Sesli tekrar ettiğin takdirde beynine komut vermiş oluyorsun. Tekrar ediyorsun. Aslında iki kere çalışmış oluyorsun. Mutlaka birine o gün öğrendiklerini anlat. Bu da çok önemli. Eğer ebeveynsen çocuğunun anladığı dersleri o gün ne anladığını sorarsan bırak sana anlatsın. Sana anlatabildiği kadar anlamıştır. Bak bunu hiç unutma. Bu sözü çok severim. Öğrendiğin bir şeyi başkasına anlatabildiğin kadar biliyorsun. Başkasına anlatamıyorsan ne yazık ki sen o konuyu bilmiyorsundur. Tamam mı? Bırak eşin, dostun, çoluğun, çocuğun sana öğrendiklerini o gün anlatsın. Bir şeyler anlatsın. Sen de usanmadan, sıkılmadan dinle. Dinle. Dinle ki nasıl anladığını anla. Yanlışı varsa düzelt. Eğer o konuya hakimsen yanlışı varsa düzelt. Ama hakim değilsen düzeltme. Çünkü yanlış bir şey öğretirsin. Dikkat et. On birincide Sudoku, Kakuro gibi bulmacaları çöz. Bulmaca maalesef eskiden daha çok çözülüyordu. Günümüzde çok fazla çözüm alanı kalmadı. Bulmacalar eskiden daha çok gazetelerde, e, çıktığından dolayı hala da var fakat çok eskisi kadar dikkat edilmiyor. Hala çözenler var, bulmaca müdavimleri var. Maalesef gün geçtikçe yok olmaya ve sayıları azalmaya başlıyor. Satranç ve mangala oyna. Mangala zaten milli oyunumuz. Satranç da arkadaşlar, satranç ve mangala zaten, e, zihni geliştiren, matematiksel olarak aşırı derecede zihni geliştiren oyunlar. Sadece matematik olarak demeyeyim, e, düşünme yeteneğini aşırı derecede farklılaştırır her iki oyunda. E, satranç bu konuda aslında daha da öne çıkmış vaziyette. Yani satranç kursları hem bu belediyelerin düzenlemesinden, ay, kursları açmasından dolayı katılımları da, e, aslında sevindiriyor beni. Yeterli oranda katılım olunca sevindiriyor. Mangala da son zamanlarda değer gören oyunlardan bir tanesi, satışa acayip derecede tutan oyunlardan bir tanesi. Her tarafta görebiliyorsun artık mangalayı. Evet, geldik son maddeye. Matematiği ne kadar sever ve ilgi gösterirsen başarı o kadar çabuk gelir. Son maddeyi yazma nedenim bu aslında sadece matematikle alakalı değil. Neyi seversen onu o kadar kolay öğrenirsin. İlgi gösterirsen o kadar kolay öğrenirsin. O da o kadar kolay gelir sana. Arkadaşlar başarı o kadar kolay gelir. Dediğim gibi e, matematik, matematiğe uyarlamaya çalıştım bunu daha çok. Birçok derslerde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.